Hayatım bu da yenmiyormuş, üzgünüm. Ben bilmem. Nom du produit Fransızca. Nom du produit. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Böyle dursam ya sonsuza kadar. Merhabalar. Yoğun istek üzerine yine yeniden kutu açılışımızla birlikteyiz. Efendim bugün bir değil, iki değil, tam üç tane kutu açacağız. Yalnız siz kutu açılışı istiyorsunuz diye biz bu kadar çok teknolojik ürün alamayız her seferinde. O yüzden biraz para ateşleyin. <laughs> Bedavadan olmuyor.
Kız milletten para mı istiyorsun?
<laughs> İsterim. <laughs> Ne yapayım canım, imanımız gevredi. <laughs> Sırf kutu açılışı videosu yapmak için bu kadar pahalı şeyler alınır mı?
Çirkef ya, çirkef.
<laughs> Elimizde
Dur, bunlar ne? Bir dakika.
tamam işte onu sayacağım.
Bunlar ne? Ne yaptın? Ha?
Hı?
Bu şey içerik değil. Ee...
Teknolojik. <laughs>
<laughs>
Ne içerik değil. <laughs> Bence teknolojik bir içerik değil ama <laughs> sen bilirsin.
Anladım. Bu arada bugün tek kameramız var. Dolayısıyla sadece buraya göstereceksin göstereceğin şeyleri.
Oley, işim çok daha kolay. <laughs> Bir önceki çekimde biraz kötü şeyler yapmış olabilirim.
Yok canım. Bunları niye aldık?
Ne bileyim, sen istedin aldık.
Yalan ve sahtekarlığı bir kenara bırakırsak niye aldık?
Tamam. Bunları niye aldık? Ben istemedim. Önce <laughs> hayır, şöyle daha kaliteli videolar çekebilmek için aldık. Teknik detaylara sonra gireceğim.
Ha.
Evet, şimdi bu kamera <laughs> çalıştım. Senin beni rencide edişlerinden sonra çalıştım. Bu kameranın sopasının olduğu kutu. Bu da receiver dediğimiz şey. Mikrofon, D J I mikrofonları Sony kameraya bağlıyor.
He.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Öyle.
Okey.
E bana öyle dendi.
Ben öyle bir şey söylemedim.
<laughs> Tamam, önce kameramızla başlayalım açılışa. O yüzden bunları bir kenara koyalım. <laughs> Aha, buradan bakın ne çıktı. Mini'nin İsviçre çakısı.
Allah kahretsin.
<laughs> Bu sefer unutmadım. Şimdi kameramız şu. Vlog kamera Z V E on Sony markalı. En sevdiğimiz yönü kutunun ne? Jelatin yok. Dolayısıyla saatlerce açmak için debelenmeyeceğiz.
Vlog nedir?
Videolog. Yani videolar çekmemize yarıyor.
Anladım.
Şimdi şu bir kutu. Şunu şöyle koyalım. Burada bir adet bantı var. Ne kadar da kolay açıldı, gördün mü? Ben şimdi şöyle yapacağım. O kadar da kolay <laughs> açılmayabiliyormuş bazen. <laughs> Kamerayı kırdı. Kamera kapandı, normal mi?
Evet.
Şimdi <laughs> yemin ederim şey diye soracaktım. Sen yeni Sony ile mi çekiyorsun <laughs> diyecektim. Bakalım, bir adet garanti belgemiz çıktı.
Aa, o garanti belgesini ne yapıyoruz?
Garanti.
Şey yaparsak daha da uzatılmış garanti oluyordu ya.
Biraz daha fazla para verirsek daha da uzatılır.
Hayır, para vermiyoruz.
Ne veriyoruz?
Onu bir yere yolluyoruz. Sony'nin sitesinde.
Son, ha, postayla mı? Hayır, saçmalama. Neyle? <laughs> Kuşlarla.
Yani
<laughs> Gördüğünüz gibi bir sürü kitapçıklar, efendime söyleyeyim belgeler. For Friends only diyor. Biz Friends olmadığımız için. Evet, açtık. Bir adet bağlantı kablosu. Bir adet... Aha, yanlış gelmiş. Amerika'da mıyız biz? Üçlü priz. Yani üçlü şeyi olan.
Allah kahretsin. Ne yapacağız?
Bunlar açıl... Aa, açıldı. Ne yapacağız? Mecbur abimlere göndereceğiz. <laughs> Kamerayı onlar <laughs> kullanacak artık.
Abin Amerika'da mı?
Biz kullanamayacağız. Yani Avrupa menşeili. Bakayım şurada ne var? Aa, pompon. Zaten kutusunda da görünüyordu ya, üstte pompon var.
Evet.
O pompon bu kağıttan çıkıyor. Kağıt zarftan. Bir saniye. Neyse, bunu sonra çıkarırız, olmazsa dursun.
O ne?
Bu şey bağlantı. Buradan <laughs> U S B giriyor.
Neyin bağlantısı?
Buradan da şu giriyor.
Aha.
Ha, alternatifli aşkım. İkili şey de var. Üçlü de var. Anladın mı? Eğer biz Avrupa'ya gidersek bunu götüreceğiz.
Oo.
Türkiye'de kalırsak <laughs> işte Bayburt'a falan gidersek de bunu götüreceğiz.
İnatla Avrupa'ya gideceğiz. Ama yani fiş yine elimizde gelecek.
<laughs> Bayburtlulara buradan selam. Bayburtlular yoruma abanın, bakalım kaç kişiyiz, gücümüzü gösterelim.
Bayburt'a niye durduk yere selam yolladın sen?
<laughs> Çünkü Bayburt'a gidersek tanıdıklarımız olsun diye. Böyle bir şey var. Önceki kutu açılış deneyimlerime bakarak hiçbir fikrim yok. Şöyle. Şurada çok hologramik bir yapı var. Şöyle yapınca L harfi oluşuyor. Şöyle yapınca Sony yazısı çıkıyor. Okuyalım. Bataryaymış. Bateri yazıyor. <laughs> Ya da bateri, bilmiyoruz. <laughs> Şöyle bir adet Zamazingo.
Şöyle ne?
Bu da tasması. Ben bunu Filiz'e tasma yaparım. <laughs> Oo, yemin ederim kamera çıkıyor şu an içinden ve büyük. Ay çok heyecanlıyım şu an. Bunu ne yapacağımı bilemedim. Kutu boş kaldı. Attık gitti. Aşkım dıdıt dıt. İşte karşınızda Sony Z V E on vlog kameramız. Bir sürü tuş var. Action dörtte çok az tuş vardı. Ee, şey D J I Osmo Pocket üçte de çok az tuş vardı. Ben bunu açamam. Bak şunu açabilirim. Çok bariz çünkü. Gördünüz mü? Kapatabilirim. Kapatamam. Kapattım. Böyle değil.
Aşkım şöyle mi?
Ben yok.
Kırılacak.
Kırılmaz.
Şöyle kendime mi çekeyim?
Bilmem.
Yukarı mı çekeyim?
Yok, yukarı yukarı çekecek yerin var mı?
Aşağı mı indireyim? Aşkım bilmiyorum. Ha. <laughs> Al kırdın kırdın.
Ne yaptın?
<laughs> Bakın şimdi bunu açtık. Kocaman dev bir ekran var burada gördüğünüz gibi. Bunu isterseniz buraya döndüremezsiniz. Buraya da döndü. Bu dönmüyormuş. Dönen bir parça mı?
O zaman niye açtın kam şeyi?
Burada ne çektiysem onu görmek için.
Ama ben önden çekiyorsam
Şöyle görüyor. Ha, döndürmem lazım. Ah! Yemin ederim çok korkuyorum.
bir de logo ters durmuyor muydu az önce sana göre?
Evet. Niye öyle oldu? Ha tamam, normal. Peki aşağı indirebil... Evet, aşağıda. Bravo. Tamam, o dönüşler çok şey değil. Bunu açacağım tabii ki.
Ee, bir açmayacak mısın kamerayı?
Ya biz Sony'nin deneyim merkezine gittik. Bununla ilgili kendi makinalarıyla bize mini bir briefing verdiler. Fakat ben o sırada o kadar acıkmıştım ve o kadar yorulmuştum ki nasıl olsa minik dinliyordur diye. Ha buldum, burada on off tuşu varmış. Uzatmaya gerek yok. Buraları <laughs> keseriz. Ona bastım.
Simit yerken deneyim merkezi keyfi yaşamak.
<laughs> Hmm, yummy. Aha, ben ilk videodan tecrübeli olduğum için tabii ki açmadan önce hemen bataryayı takacağım. Bataryayı da az önce çıkarmıştım. Şu hologramlı yapıydı gördüğünüz gibi. Open diyor ve open. Bilin bakalım her videomuzda olduğu gibi yine <laughs> burada teknik olarak neyimiz yok yanımızda. Sen söylemek ister misin aşkım? Neyimiz yok? Ha?
Evet.
<laughs> Mini'nin olduğu yerde neyimiz olmuyordu? Evet, artık herkes biliyor. Yorumlara yazın. S D kartımız yok her zamanki gibi. Neyse. Ona bastık. Açılmadı.
Ekran açıldı mı?
Ekran da açılmadı.
Aa.
Çünkü Sony Deneyim Merkezi'nde can kulağıyla dinlediğim kadarıyla bataryalar boş oluyormuş çıktığı zaman.
Yok, başka bir şey daha var.
Başka bir şey daha var. Kırmızı tuşa basmadık.
Yok.
Hayır.
O kayıt tuşu. O bastığın zaman S D kart olmayacak. Ama daha başka bir şey daha var. Şu an bana bir C E yap bakayım.
Menüye basayım. C E.
Öyle değil. Gerçek C.
C E.
Heh gibi.
Ha.
<laughs>
<laughs> Mal gibi kaldım burada. <laughs> Ay şey, eski fotoğraf makinelerinde şeye alışmışız ya, şuradan küçük bir yer vardı, bakıp böyle pıçık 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 çekiyorduk. Bunda o yok işte. O yüzden eski fotoğraf makinalarıyla alakası yok.
Ee, bence şöyle yapalım.
Ha.
O şarj olana kadar sen diğer ürünleri aç.
Ha.
Biz de şarj edelim ve ondan sonra tekrar şeye dönelim.
Tamam Robin. Ee, ha bununla birlikte şarj ediyoruz batarya.
Evet, çocuğu.
Şunu takayım da sen biraz şeysin.
Evet, lense toz kaçabilir hayatım.
Tamam. Ben de birazcık şu pomponu çıkarmak için uğraşayım. Aa, çıktı.
Deget Bayburt, deget Bayburt, deget sende nem kaldı. Deget Bayburt, deget Bayburt, ne kaldı?
Çok üzgünüm.
Ay ay ay. Ses asistanım şu an teknik incelemeleri yapıyor. Gerekli müdahaleleri yapıyor. Akabinde bataryamızı şarj edeceğiz ve şarjdan sonra tekrar bizimle olacak makinamız. Ben bir bakayım gözünü seçmiyorsa.
Şu mikrofon. Şurası ne?
Mikrofon üste takılıyor. Bulup duru. Bataryayı taktık. Ee, kişisel asistanım şarja götürdü. Çünkü batarya sıfır olarak çıkıyor. Yani hiç bomboş olarak çıkıyor. Bize geri kalan, geri zaten bir şey kalmadı. <laughs> Çünkü her şey meğer şeydeymiş. Kameraya takılıyormuş şarj için. Geriye şöyle bir bu sap kaldı.
Kameranın diğer parçalarıyla oynamak yerine <laughs> diğer ürünleri açsan daha mı iyi olur sanki?
Tamam Kristof Kolomb. Evet. İkinci ürünümüz yine Sony Z V E on'la birlikte e, kullanacağımız gimbal olduğunu düşünüyorum. Ben buna gimbal diyeceğim. Bu da jelatinsiz, o yüzden çok kolay açacağız. Evet. En sevdiğimiz baloncuklardan var içinde. Yine bir sürü kağıt israfı söz konusu. Şöyle. Burada ne diyor? For Friends only. Fransız olmadığımız için yine sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi bir sürü kağıtlar kağıtlar. Bunları tabii ki yine kişisel asistanımız kendisi okuyacak, hatmedecek ve muhtemelen yine yanlış okuyacak. Yanlış iddialarla <laughs> biz yine aldığımız yere gidip bu nasıldı acaba diyeceğiz. Oo, gözlük kabı gibi bir kılıfı var. Çok güzel, dokusu çok güzel. Böyle yumuşacık. Ee, bu kumandalı bir gimbal.
Biraz daha yaklaştım.
Bu kumanda. Hem kumanda hem tutamaç hem gimbal. Şimdi gördüğüm kadarıyla arkasında şöyle bir şey var. Ben... Hadi canım. Oha, bakar mısın? Bir anda yemin ederim şeye dönüştü. O uzaylıların şeyi var ya, böyle tuhaf şeylere, ona dönüştü. Niye böyle oldu anlamadım ben. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bak, istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz bunu. Böyle değil mi?
Öyle niye dursun ya?
Tam mı açılması lazım?
Yani tam açılır, gökyüzünü çekmesin diye bir ayarı vardır.
Şurası. Ben sana bir şey, ben size bir şey söyleyeyim mi? Kesin miniğin de ne diyorsa tam tersini yapacağız bu videoda. Bu kesinlikle tam açılmıyordur. Şöyledir bu.
Ondan sonra böyle yamuk durduğu için de şöyle yaparız, düzleriz.
Sonra kameranın yani en ufak bir sarsıntıda ne olur?
Böylece dik duruş olur. Düşer.
Ha. O zaman mesela orayla oynamak yerine ha mesela
Şurayla oynarım. Tamam, kameramız olsaydı oynardık da şimdi kameramız yok. Şarjda.
bu bunun gimbal özelliğini nereden çıkarttın? O zaman demek ki gimbal özelliği yok.
Evet. Bu ne ya? <laughs> Fotoğraf çekiyor, movie çekiyor.
Kamera tutacak. Eh,
T W ne? İleri geri mi? Yo.
hiçbir fikrim yok.
Turn west. <laughs> Sadece dönebiliyor ve batıya yönelebiliyor, o kadar.
Batıya
<laughs> Lock tuşu var. C bir ne?
C bir yok, C bir bokeh efekti veriyordu ya.
Kendi kendine patlatıyor. Aa, süper.
Bokeh efekti nedir onu açıklamak ister misin?
Bu buğulu oluyor ya böyle bazen. Mesela işte üç kişiyiz.
Arabaya biniyorsunuz mesela Uludağ'a doğru giderken camlar şey oluyor.
Buğulanıyor. O değil. Mesela minik onu diyorsa kesinlikle o değil. Mesela iki kişi yan yanayız. Bana odaklanıyoruz. Yanımdaki kişi böyle hafif puslu, böyle varla yok arası. İstediğim an seni bu videodan siler atarım efekti oluyor ya. Ona bokeh efekti denildiğini düşünüyorum.
Genelde o öyle olmuyor ama yine de
Yaklaştım. Tamam, neyse, böyle buraları da keseriz. <laughs> Mini'nin konuştuğu her yeri keseriz. Hiç merak etmeyin.
<laughs> merhabayı da kesmiş.
<laughs> Bir merhaba deseydim bari izleyenlere. <laughs> Kameranın bataryası ile ilgili dediler ki, e, ben en temel soru tabii ki, çünkü e, minik bir bataryaları boş, yani bir S D kart hiç taşımaz, iki bataryaları da genelde doldurmaz.
Çok yalancısın.
Dolayısıyla
Bataryalar hep doludur.
şimdi bir süre ara verip şunları patlatacağız. Çünkü A S M R. Ya ben asla A S M R çekemiyorum çünkü konuşmadığım bir dakika yok. Yani konuşmadığım zaman kendimi eksik hissediyorum. Burayı da keseriz. <laughs> Sadece Sonic almış. <laughs> Her şeyi kesmişler. Ya ben şunu çıkaracağım ya, hırs yaptım. Pomponu Sony'nin. Evde kimse var mı?
<laughs> Yine Berna'ya direnen bir ürün.
<laughs> Hem sağlam bir kutu, hem komple jelatin, hem de D J I ürünü yine.
Jelatin.
Şimdi hazırsanız önce e, İngilizce uyarıları okumam çok işe yaramış. Bence benim İngilizcemi gördükten sonra Türkçe yapmaya <laughs> karar vermişler. Şu an Türkçe yazıyor her şey. <laughs> O çok güzel oldu. Buyurunuz. Evet, İsviçre çakımızla paketimize asla zarar vermeden şöyle bir kesi atıyoruz. Bunun adı kesi.
Kesik değil.
Bütün tıpçılar bunu bilir. İkinci kesimizi attık ve üçüncü kesimizi attık.
Niye bir cerrah edasıyla açıyorsun?
Ve hiçbir sonuç elde edemedik. <laughs> Kesi atamamışız.
Çünkü
<laughs> Keşke eline gelse de, eline geldikçe dediğin ben getirdikçe, sen istediğin sürece.
elime kendi kendine gelemeyeceğine göre.
Evet, <laughs> sen de kalkıp alamayacağına göre. <laughs> Çünkü mini'nin yürüme problemi var.
Ee, onu açarken bir arkada şeyler var. Ürünler var. O ürünlerin ne olduğunu bir okuyalım lütfen. Hayır hayır, o değil. Evet, onlar.
Hı. Ee, all in one ready to use. Hepsi kullanıma hazırmış. Bu bizi ilgilendirir mi? Hayır.
Okey.
İkincisi transmitter Shadow Black çarpı iki. İki tane varmış. E, siyah gölgeli bir transmitter.
Shadow Black çarpı iki. Zaten.
Arkadaşlar ya, İngilizce okurken ben hep öyle yapıyorum. Mesela İngilizce okuyorum okuyorum. Ondan sonra sayı varsa on beş, işte <laughs> yüz elli falan diyorum. Hayatta onu İngilizce çevirip şey yapmıyorum. Lütfen benim gibi olanlar ne olur destek çıksınlar. Charging case varmış. Yine kutu çıkacak. Kutu içinde kutu. Carrying bag. Oh yeah, bag. Ee, yalnız mesela Action dörtten hiç carrying bag çıkmadı. Lütfen D J I yetkililerine sesleniyorum.
Com Xianze Qi, Qingjing Daisy Xianze.
Clip magnet, iki tane clip magnet çıkacak. Hıçkırık tuttu. Mobil phone adaptör var. Mobil phone adaptör var yine. Niye iki tane ki? Yine fazla fazla ürün koymuşlar. Hangisi uyarsa diye. Yani onlar da üretirken bence bilememişler. Ee, bazılarını öyle, bazılarını böyle üretmişler. Hangisi uyarsa diye farklı başlıklı koymuşlar diye düşünüyorum ben. Hayır, yazıyormuş burada. Biri Type C, diğeri Lightning'miş. Sessizlik. Biraz ses çıkar.
<laughs> Evet, öyle biraz.
Biz buradan ses yaparız. <laughs> Böyle vahşiler gibi. <laughs> Aa, niye havalı durmuyor mu?
<laughs> Onu kaldırsan mı artık? Yani duruyor da ne alaka?
Kel alaka diyor sayın seyirciler. Beslame. Buraya kadar.
Bak.
Bütün servetimiz bu. <laughs>
<laughs> Ya sarktı ya. Kızım yatırım yaptık, yatırım.
Sağa yatırdık. Oh yeah. Casey'i efsane. Her zamanki gibi yine silika jel. Don't eat diyor. Aşkım bunu sana söylüyor olabilir. Bu yenmezmiş. <laughs> Ona göre. Oo, çok şık. Bakalım ne yazıyormuş. Bir sürü dil var. Nome del prodotto. Bu İspanyolca olabilir. Nombre del producto.
İtalyanca o.
İtal ha yazıyormuş. İlki İta ha bu Tayvanca. Deutsch herhalde. Product name. Farbe. Schwarz. Evet, bu Almanca. Nom du produit Fransızca. Nom du produit.
Fransızcan çok iyi. Fransız mısın?
<laughs> Annemin lisedeki dili Fransızcaymış. Biraz bir şeyler öğrendim. English. Product name D J I Mic iki Carrying Bag. Hey, sadece bag mi var? Ha. Şimdi case'imizi açalım lütfen. Bu arada case fiyatları çok pahalı. Hayatım bu da yenmiyormuş, <laughs> üzgünüm. Yine yiyecek bir şey çıkmadı <laughs> minik için. Yalnız mesela kalite olarak baktığım zaman D J I'ın bu pomponları Sony'ninkinden daha güzel. Bu mesela çok sert bir dokusu var. Bu yumuşacık. Bu ses ve gürültü önleyici. Cızırtı önleyici.
Ses.
<laughs> Aynen. <laughs> Mikrofona takıyoruz, sesi önlüyor. Böylece <laughs> mesela komşunuz çok gürültü yaptığı zaman bunu takıyorsunuz böyle iki kulağınıza. Duymuyorsunuz. Aynısından bir tane daha var. O yüzden açmıyorum. Şöyle bir kablomuz var.
Ne? Ne?
C.
Ne?
C Type C.
Biraz göster.
Hayatım birini makineye takıyorsun, birini de şeye takıyorsun, şarja takıyorsun.
Tamam, ne isimleri ne?
Huang'la Yuang işte.
<laughs> Chun-Li ile <laughs>
<laughs> Biri şey aydınlık taraf, biri karanlık taraf, biri iyi taraf, biri kötü taraf. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Kocaman bir kutu. Alın size bir adet receiver. Bakın burada ne yazıyor? Press to unlock. Daha oraya gelmeden şurada bir şeyler var. D J I Mic iki Charging Case diyor. Ee, output bla bla. bis nokta gov nokta in. İngiltere mi? Ama İngiltere olsa E N olurdu. Bu iğne. <laughs> Çin'in iğnesi.
E N mi olurdu?
Evet.
Mesela Co U K olmazdı değil mi?
Gov diyor. Hükümetinse gov olur. <laughs> Gov gitsin onu. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi şu, benim en sevdiğim, en kaliteli şu sarı etiketi çıkarttığımızda her şey çok kolay oluyor. Ben biraz şurada <laughs> uğraşayım. Buraları keseriz aşkım. O kadar kolay çıkmıyor bu sefer. Heh. Evet. Şu şekilde tuttuğumuz gibi oh geri yapıştı.
Geliyor.
<laughs> Neyse siz gördünüz nasıl çıkacağını. Şimdi unlock to neydi? Press to unlock. Ha, basacağız. <gasps>
Uzat.
Aman Allah'ım. Aşırı teknolojik. Bak. Ama bir şey fark ettim size gösterirken. Şurada arkada gördüğünüz gibi şarj yeri var. Ben bence bunları çıkaramayacağım. Çıkarırsam çünkü açamayacağım, çalıştıramayacağım. Aşkım bir şey söyleyeyim mi? Bir tanesi açık kalmış. Yeşil ışık yanıp sönüyor. Ne yapacağım? Aşkım dalga geçme, kapatıyorum ben bunu. Bence bunda bir bozukluk var. Ben dokunmadan da yanıp sönüyormuş. E bu yanıp sönmüyor. O zaman bunda bir sorun var.
Bakalım. Ha, bu ters tarafta olduğu için ben görmüyormuşum. Meğer yanıp sönüyormuş bu da. E bu hep yanıp sönecek mi? Çok pil yer o zaman. <laughs> Çok elektrik harcar bu aşkım. Şu ortadaki çıkıyor mudur Akiş?
Ben bilmem.
Ben bilmem. Neyi bilmezsin? Biliyorsun şu an beni madara etmek için elinde. <gasps> Çıktı. Meğer bu da yavru kameraymış. Çık çık çık. <laughs> Gizli çekimleri bununla. Aa! Şimdi gördüğünüz gibi language diyor. Ben hemen İngilizceyi seçeceğim.
Neden Türkçe de vardır belki.
Şaka yaptım zaten. Niye İngilizceyi seçeyim? Japonca olduğunu düşünüyorum bir tane. Şöyle Korece olduğunu düşünüyorum.
Orası
Şeytanca, Korece. Kaç tane dil özelliği. Ay tükürdüm kameraya. Aa, Türkçe var. Aa, çok kolay ayarlanıyor bakın. E hallettim bunu da. Şimdi aa oldu. Oldu mu? Ses kapalı diyor şu an. Sesi açacağım. Biliyorsunuz minik bu kısmı asla ayarlayamaz. Batarya mı yok bunda? Sesi de açamadım.
Şimdi o elindeki ne?
Receiver. Mikrofonları buna bağlayacağız. Kabloyla. Burada çünkü kablolar var. Öyle bir şey var bir tane. Uygun bulduğum bir yere monte etmeyi düşünüyorum. Uygun bulduğum bir yer burada yok. Yemin ederim ben bir Warren Buffett'ım.
Yatırımla alakan ne? Teknoloji dehası olsan daha iyi olur.
Abi bunların hepsi yatırım dedin. <laughs> Alıcı ayarları diyor.
<laughs>
Aşkım alıcınızın ayarlarıyla oynamayın.
Bu receiver ve kullanımını izlerken sen o arada ne yapıyordun?
Hı. Oje sürüyordum aşkım.
Toon Blast oynuyordun.
Toon Blast oynuyordum. Oje sürüyordum.
Başka?
Bazen arkadaşımla telefonla konuşuyordum.
Ha.
Sana çay yapıyordum. Yemek yapıyordum.
<laughs> Yalana bak.
Bulaşıkları makineye yerleştiriyordum.
<laughs> Yalana bak.
Yalana mı bak? Gözüne dizine durur adam.
Şunu kapat, film izleyelim.
Film izleyelim daha yararlı falan diyordum. Verici ayarları da var. Alıcı varsa verici de vardır. Bunu sakın unutmayın. Hayat hep böyledir. Buna bastım, kapandı tamamen ekran. <laughs> Demek ki açıkmış.
Peki acaba bunun içerisinde kamera ayarı var mıdır?
Neyin?
Ee, evet.
Bunun mu? Bunun adı ne? Adını bilmiyorsun. Receiver bunun adı. Receiver'ın içinde kamera ayarı var mıdır? Yoktur tabii ki. Saçmalama. Kameranın içinde receiver ayarı vardır ama receiver'ın içinde niye kamera ayarı olsun? Çünkü Sony'ye takmam da gider belki Nikon'a takarım.
Cihazı bağlayın.
Cihazı bağlayın. T X bir, T X iki. T-Rex'miş bunlar çünkü. <laughs> Bağlayın değil mi?
O kollarla nasıl bağlayacaklar?
<laughs> Bağlayamazlar. <laughs> Şöyle yapar. Bağlayına basıyorum.
Tekrar bağlama. Bağlı cihazı unutturur. İptal.
Mikrofonların ne olması lazım?
Açık.
Açık ve ve hayır ve buna bağlı olması gerekiyor değil mi?
Sağlam. Güzel.
Hani bu yanıyor diye kapattın ya.
Evet ama hayır, kutuya koyunca tekrar yanıp sönmeye başlamıştı. Şimdi tamamen gitti. Demek ki kutunun şarjı bitiyor. Açık kaldığı süre.
Yok, alakası yok. <laughs> Boşu boşuna kapattın.
Alakası yok tabii ki, saçmalamayın.
Halbuki e, yine sen Toon Blast oynarken benim izlediğim videolarda kutuya koyduğun zaman zaten otomatikman bu cihazlar birbirine bağlanıyor diyor.
Ya benim en hakim olduğum konuda bana ahkam kesiyor. Hiç çekemeyeceğim işler. Bence şey yapalım. Bu seferki videoda ben böyle mesela hışt yapayım. Ay tükürdüm. <laughs> Şuraya tükürük geldi. <laughs> Ben böyle fışt yapayım. Kamerayla bunu bağlanmış bir şekilde izleyelim. Ya da mesela birazcık sen alıp teknik bir elini taşın altına koysan da teknik özelliklerini anlatsan, orada gevrek gevrek gülmesen, benim sinirlerimi hoplatmasan. Nasıl olur bebeğim? Hı?
Of, şimdi tekrar kamerayı kendime göre mi ayarlamam gerekiyor?
Evet, onun için üç kamera yan yana koyuyoruz. Mini kadrajı alabilmek için en az üç kameraya <laughs> ihtiyacımız var. <laughs> Ben şimdilik burada kapatıyorum. Eşim size teknik donanımla ilgili detaylı bilgi verecek.
Eşin mi asistanın mı?
Kişisel asistanım, sadece asistanım değil, kişisel, personal. Seni şurada bir döverim.
Öyle anlat. Öyle anlat lan.
Anlatmayayım. Ha, ben de İngilizcesini kur diyorsun sandım.
Oo, <laughs> ben sana İngilizce <laughs> kurdurur muyum ya?
<laughs> Evet, şimdi ben aranızdan ayrılacağım. Kutu açılışlarını yaptık, paketleri hışırdattık. A S M R, B S M R, işte e, gerekli hunharca saldırılar, e, bütün aygıtları en ince detayıyla yabancı dilden Türkçe'ye çevirerek güzelce anlattım. Ayarlarını güzelce yaptım hepsinin. Şimdi kişisel asistanım ben kalktıktan sonra kamera karşısına geçecek ve teknik donanımla ilgili daha detaylı bilgi verecek. Yalnız bilgi verirken lütfen şunu unutmayın. Bu adam her çekime gittiğimizde S D kartı almayı unutur. Bu adam aldığımız bütün aletlerde "Aa, bu özellik yok" diye aylarca yanlış çekim yaptırır. Dolayısıyla e, o ne söylüyorsa mutlaka daha derinlemesine araştırıp ondan sonra kullanın. Teşekkürler.
Tahmin edeceğiniz üzere iş yine bana düştü. U S B C bağlantısı aynı zamanda Android telefonlar için bağlanabiliyor. Aynı zamanda da iPhone telefonlar için ama Lightning için bağlanabiliyor. Şu arkadaşın olayı şu. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi bir, şuradan menüleri de değiştirebilirsiniz.
Değişmiyor.
Değişiyor.
Ee, değişmiyor.
Bozdun.
Mikrofonun, bakın, mikrofonun gain'ini de kontrol edebiliyorsunuz.
Hiçbir şey yapamıyorsun da şu anda.
Şuradan devam ettiğiniz zaman veya buradan da dönmüyor.
Döndürmüyor.
<laughs>